Herkese merhaba. A Y T iki bin on dokuzda çıkmış fonksiyon sorusunu gelin beraber çözelim. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu her x ve y gerçel sayısı için fx artı y eşittir fx artı fy eşitliğini sağlamaktadır. F iki eksi f bir eşittir on olduğuna göre f üç çarpı f dört bölü f beş işleminin sonucu kaçtır? Şimdi burada ben x'i de y'yi de bir olarak kabul edeyim ki f iki değerini bulayım. F bir artı bir eşittir f bir artı f bire. Yani benim burada f iki iki f bire eşitmiş. F iki gördüğüm yere iki f bir eksi f bir eşittir on. F iki değerim yirmiye eşittir. F üç değeri için f üç eşit iki artı bir, yani f iki artı f bir olarak yazarsak burası yirmi, burası on. F üç değerimiz otuz olacak. F dört değerini bulalım. F dört eşittir f üç artı bir, buradan f üç artı f bir olacak. Veya iki artı ikiden f iki artı f ikiden de yirmi artı yirmi kırk bulabiliriz. Buradan f üçümüz otuzdu, f birimiz on, f dördümüz kırka eşit olacak. Son olarak burada f beşin elli olduğunu artık tahmin edebiliyoruz ama onu da göstermek istiyorum. F beş eşittir f dört artı birden f dört artı f bir. Bu da eşittir kırk artı ondan elli. Bütün sayıları tek tek yerine yazıyorum. F üçümüz otuzdu, F dördümüz kırk, F beşimiz de elli. Ben bunu sadeleştirmek istiyorum. Sadeleştirirsem bu sıfırla bu sıfırı götürebilirim. Buradan yüz yirmi bölü beş olur. yüz yirmiyi de beşe bölersek cevabımız yirmi dört olacaktır.